Şevval! Demek Emel'i benim yanımda görmek istemiyorsun öyle mi?
İlyas, bak ben
Sana söyledim. Burası benim yuvam. İçindekiler ailem, onlar benim kıymetlim dedim.
biliyorum. Benden de kıymetliler.
Haliyle. 3 haftada 40 yılın yerini dolduramayız değil mi?
İlyas, ben seni mahallenden koparmıyorum ki. İnan böyle bir niyetim yok. Ben sadece
Ne sadece ne?
bu kadınla görüşmeni istemiyorum İlyas. Yani ben neden anlatamıyorum bilmiyorum ya. Yeter artık, gerçekten istemiyorum. Ya yoluna benimle birlikte yürürsün ya da onunla burada kalırsın. Kararını ver İlyas. Ya o ya ben.
Emel, çok özür dilerim.